Açık konuşalım. Bu daha ilk programımız arkadaşlar. Dekorumuzu yeni yaptık. Kostümümüzü yeni giydik. Bundan sonraki tarzımız budur. Bir beğendiniz mi beğenmediniz mi? Genel bir kamuoyu yoklamasıyla bir bunu bir öğrenelim. Teşekkür ederim. Beyaz beyaz da bağırıyorsun da bir de erkek olarak yani yanımda böyle can sıkıcı konu kapansın diye de bu tarafa bakıyorum. Burada abi beyaz beyaz hani Allah muhafaza dışarıda falan denk, Allah muhafaza yani, evet. Nereden geldiniz hocam? Nereden geldiniz? Bağcılar'dan hemen sizi oraya geri gönderiyoruz. Şaka söylüyorum, şaka söylüyorum, şaka söylüyorum. Alın arkadaşlar, evet. Şimdi şaka şaka, vallahi şaka. Bağcılar'dan oğlum dibimizden gelmişsiniz ya. Her hafta mı geliyorsunuz? Bir de utanmadan yani üstüne. Bağcılar'dan dibimizden geliyorsunuz değil mi? Her hafta geliyoruz diyor. Utanmadan diyorum. Rezillik abi, ne yapacağız diye. Ya. Beni çok seviyorsunuz. Vallahi çok teşekkür ederim. İki arkadaş beni çok seviyorsunuz. Evet. Ne işle meşgulsünüz? Kuaförsünüz siz. Sen de kuaför. Çek arkadaşın saçları. Çek arkadaşın saçları. Yakından çek arkadaşın saçları. Terzi söküğünü dikemezin. Kuaför versiyonuyla sizlerle beraberiz. Teşekkür ederim. Aa ya gelsene bir. Bir gel gel Allah'ını seversen. Ben bu kuaförlerin saçlara bayılıyorum. Abi sahiden de saçlar enteresan ya. Yani böyle şimdi benim de yataktan kalkmış halim var da. Seninki yatakta kalkmadan önce kafayı bayağı bir böyle yani bayağı...
Çok uğraşıyorum.
Efendim şuraya konuş abi. Şuraya konuş.
Çok uğraşıyorum yani saçlarımı böyle yapmak için.
Çok uğraşıyorsun. Ama ben sana bir şey söyleyeyim mi? Şu endama bu saç yani vücut böyle gelmiş. Final noktasında, saç noktasında saç diyor ki bana şunu anlatıyor senin saç. Bitmiyorum, bu tarafa gidiyorum diyor. Yani hani daha yolum var diyor hocam. Nerede kuaför dükkanı, reklamını da yapalım.
Mahmut Bey yolunda.
Mahmut Bey yolunda. Mahmut Bey yolunda derken yol üzerine tek başına oturuyorsun herhalde böyle. <laughs> Kuaför dükkanı.
<laughs> Adres vereyim mi?
Aha, kuaförün adını söyle.
Salon değişim.
Salon Değişim. Ay çok güzel, salon değişim. Ama salona senin değişim yazmana gerek yok. Zaten sen çık kapının önünde salon değişim yani. Evet.
Kapının önündeyim zaten.
Hayırlısı olsun. Allah bin bereket versin. Kendine iyi bak. Böyle bir şeye ihtiyacın oldu mu? Reklam meklam gel, buralardayız. Aramızda İstanbul Üniversitesi, Yıldız Teknik Üniversitesi, Dumlupınar Üniversitesi, Haliç Üniversitesi. Ne güzel yerde değil mi sizin okul? Ha, Haliç Üniversitesi'nin yeri. Evet, Pamukkale Üniversitesi, Kahramanmaraş Sütçü İmam, Bayağı sorgusuz sualsiz. Sanki teyzemlerin evde oturuyoruz yani. Öyle bir yayındayız. Bunun ilk programı. Bu adam heyecanlanır mı?
Biz de heyecanlandık.
Siz de heyecanlandınız. Gelin bakayım. Hangi üniversite?
Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi.
Bir daha söyle. Dur bakayım bir daha söyle.
Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi.
Aa, bak okulda bak bir dakika. Bir dakika. Bu yaş kaç yaş? 22. Evet. Ay senin hareketler hareketler. Bir erkeğe sorsan hangi okul diye Kahramanmaraş Sütçü İmam. Bak soruyorsun hangi okul? Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi. Hangisi? Kahramanmaraş. Kahramanmaraş Sütçü İmam University. University of Kahramanmaraş. Evet peki alalım hediyelerinizi. Ne Dondurma Kahramanmaraş'tan bayağı da biz rica ederiz.
Evet, size dondurma getirdik ve kervan Evet. Teşekkür etmemiz gereken de birisi var.
Artık bu dondurma değil süt olarak içerim akşam ben.
Hayır hayır, şoklu olduğu için.
Şoklu olduğu için bir şey olmuyor.
Ve biz buradan Kervan Pastanesi Mustafa
Arkadaş parası neyse verelim, yapma reklamını.
ve Krakers bizi buraya getirdikleri için çok teşekkür ediyoruz.
Sizi buraya getirdikleri için. Peki bizler de onlara çok teşekkür ediyoruz. Kahramanmaraş Üniversitesi'ne ayrıca gönülden çok teşekkürler. Düşünmüşler, getirmişler. Evet, diğer üniversitelere bakın. Balıkesir Üniversitesi. Fenerbahçe Yüzme Kulübü burada değil mi? Fenerbahçe Yüzme Kulübü'nden iki arkadaş şu anda bizlerle beraber. Kulüp zaten iki kişilik. Yok nerede diğerleri? Boğulmuş şu an. Allah göstermesin. Peki antrenmanları var, onlara da selam. Erzurum 2011 Kış Oyunları Kontesi. Hoş geldiniz. 2011'de ne zaman başlıyor kış oyunları Erzurum'da üniversiteler? Bak ilk programın heyecanı, ben ne yapayım? Dondurma elde kalmış, ekip diyor ki bırak diyor, anlamıyorum. Böyle buraya mı bırak? Şöyle bıraksam olur mu? Şöyle bıraksam olur mu? Ya bu şimdi o kadar değerli ki bırakınca insanın yanına çökesi geliyor. Yani hani bunu bıraktığım yere gidip ben de oturayım istiyorum, anladın mı? Yani yanından uzaklaşmayayım. Kahramanmaraş'tan getirmişler. Bu buraya bırakılır mı be abicim? Bu buraya bırakılır mı? Ben bunu başlamam. Evet. Ne zaman başlıyor bir daha söyle. 27 Ocak'ta başlıyor. Hayırlı olsun. Bütün üniversiteler geliyor. Dünya üniversiteleri. Sertab Erener Fan Club. Harika. O da burada. Arkadaşlar bu şunu şöyle vereyim, sahiden de alırım biraz sonra. Baki abi bir gelsene ya. Baki abi bir gel Allah seversen. Evet.
Baki abi kim? Bu dekor arkadaşlar bir yapıldı bozuldu, bir yapıldı bozuldu. Şu anda da hala bitmedi. Bu aslında biraz daha eksik bir dekor. Önümüzdeki haftalarda tamamlanacak bir dekor. Yani sene sonuna doğru aslında yavaş yavaş tamamlayacağımız bir dekor bu. Yani bir çıtır çıtır sesler gelirse korkmayın, dekor yerine oturuyordur <laughs> yavaş yavaş. Baki abi bizim dekoru yapan arkadaşların başında. Bu dekora bugün Kanal D'nin bütün ekibi, dışarıdan bir sürü ekipler. Sabah burada hiçbir şey yoktu. Öğlende ben geldiğimde moralim bozuldu, Allah'ım benim yetişmeyecek. Akşama doğru yoluna girdi. Gece yayına girmeden önce burası müthiş bir hal aldı. Orası değişti, buralar değişti, orkestranın olduğu yer değişti. Bir tek orkestra değişmedi. Sevgili Baki abi de bunun başındaydı. Hocam benim kaçıncı dekorumu yapıyorsun? Kaç senedir beraber çalışıyoruz?
Bu 7. dekorunuz.
Yedinci. 7 tane Beyaz Show dekoru yaptın.
Evet. Evet, 7. sezon.
Bunu nasıl buldun? Nasıl bir dekor oldu sence?
Bu konsept olarak zaten sizin dekorlarınızı yaparken severek yapıyorum.
Evet.
Aynı zamanda hayranınızım, seyrediyorum sürekli.
Estağfurullah, teşekkür ederim.
Severek de şu anda herhalde 72. saat uyumamışız.
Vallahi de o kadar oldu mu?
Evet, evet, evet.
Hadi ya vallahi. Abi vallahi özür dileriz ya, ne diyeyim? <laughs> Bir şey de diyemedim ya.
<laughs> Yani biz ama
Mahcup durum. Parasını vermedik mi abi? Nasıl oldu ki böyle bir ezilmeyeyim?
parası değil, iş aşkı.
Ha tamam abi.
Hayır, dekor, ilk önce dekorda para değil, iş ve zaman gün olarak yetiştirme şeyimiz var.
Evet. Doğru.
Yani ekibim ve ben hiç uyumadan,
Eve gittiğin zaman dekoruna bakıyor musun? Bu dekoru ben yaptım diye. Hanımla falan oturup böyle konuşuyor musunuz? Yani konukların şu anda oturduğu yeri ben yaptım.
tabii
Seyircilerin oturduğu yerleri ben yaptım. Beyazın yürüdüğü yerlere az vakit harcamadık falan diye konuşuyor musunuz?
şimdi yok şöyle diyeyim, dekora girerken üzerimde bir 2000-3000 ton gibi ağırlıkta bir yük var ama bitip gidince kuş gibi oluyorum.
Arkamızdan konuşuyor musunuz abi? Evet.
Eve gidince işte oturuyorum çocuklarımla, eşimle, bunu biz yaptık. Şu anda da seyrediyorlar zaten. Babalarını çünkü 3 gündür görmemişler.
Ay abim benim ya. Vallahi teşekkür ederim. Sağ olun. Sevgili Baki. Çocuklarını 3 gündür görmedi. 72 saattir bu dekorda. Aç kalmadı mı? Kaldı. Susuz kalmadı mı? Kaldı. Parasını aldı mı? Aldı.
Niye oradasın? Çok mu güzel?
Abim benim. Şaka söylüyorum. Ellerinize, yüreğinize sağlık. Bu işi burada çıkıp yapıyoruz ama bunların arkasında çok büyük emekçiler var. Işıkçılar, sesçiler, temizlik hizmetlerine çalışanlar, kameramanlar, dekorcular. Sevgili Şirin'e çok çok teşekkür ediyoruz. Şirin Dağtekin'e bu dekoru çizdiği için. Sana ve bütün emekçiler adına sana koskocaman bir alkış daha. Baki abicim teşekkür ederim. Yüreğine sağlık. Sağ olun.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.